TAVŞANLI LİNYİTSPOR Kütahya'daki oynadığı köy hizmetleri özel idare maçını dört sıfır kazandı. İlk yarısı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda skora gitti Tavşanlı Linyitspor. Bal Ligi'nin dördüncü, e, dördüncü grubunda yer alan Tavşanlı Linyitspor özellikle ikinci yarıda oyuncu değişiklikleri oyuna etki yaptı. Ee, güzel bir galibiyet var.
Teşekkürler abi.
Nasıl oyuna etkin var e, girince?
Vallahi ilk yarı çok gol kaçırdık. Oyunun hakimiyeti zaten bizdeydi. İkinci yarı skorla beraber tamamen üstünlüğü elimize aldık. İnşallah böyle devam eder.
Devamını diliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet. Kaptanı alacağız. Kaptanı alacağız. Kaptan, güzel bir başlangıç, iyi bir galibiyet. Ee, ne söyleyeceksin?
Vallahi ligin ilk maçları her zaman zor oluyor. Ee, biz hedefe kurulan bir takımız.
Bravo Kiraz.
Deplasmanda kendi şehrimizin takımlarından biriyle oynadık.
Evet.
Zor maç olacağını biliyorduk. İlk yarıda bizim için zor geçti. Sonrasında galibiyetle bitti. İnşallah bu yolun sonunda bütün maçları tek tek galip gelerek sonunda şampiyonluğa ulaşacağız.
Yolunuz e, uzun. Başarılar dileyelim kaptan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Devamını da diliyoruz.
Amin.
Teşekkürler.
Amin inşallah. Sağ ol abi.
Güzel de bir gol attın.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Sağ olasın. Sağ ol.
Sağ ol.